Oğlum, aferin oğlum. Aslan oğlum benim. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün sarı kangalların yanına geldik. Bozo'nun oğullarının yanına. Biliyorsunuz geçenlerde bir kurt me- meselesi olmuştu. on iki on üç aylık yavrular kurdu boğmuştu. Dişide de ağır bir yara var. Dişi çok merak ediliyordu ne oldu diye. Şimdi dişin yanına da geçeceğiz arkadaşlar. Durumu çok iyi. Yani şöyle de bir durum var arkadaşlar. Birçok izleyici de yorum yapmış. E, neden veteriner çağırmadınız diye. Veteriner zaten videoda da söyledim. Direkt çağırdık. Olay gece saat iki buçuk üç sıraları olmuş. Burada Erzincan küçük bir yer olduğu için o saatlerde veteriner bulmak mümkün değil. E, sabah da yeğenim zaten hemen beni aradı. E, veterineri de çağırdık. E, videoda da zaten söylemiştim orada. Veteriner başka bir e, rahatsız hayvan olduğu için oraya gitmişti. Ondan sonra da geldi, gerekli tedavilerini yaptı. E, şu an durumu biraz daha iyi. Tabii yanına geçince net bir şekilde göreceğiz. Önce böyle bu e, sarı kangalları göstermek istedim. Gel, gel bak, gel bak, gel. Aferin oğlum, aferin, aferin, aferin. Aslan oğlum. Aslan oğlum benim, aslan, aslan. on iki aylık ama tam bir kurtçular maşallah. Yani gerçekten e, böyle kurtçu köpek yetiştirmek, eğitmek çok zor, marifet isteyen bir şey. Bunlar daha enik olmasına rağmen e, böyle bir üstün başarı sağladılar. Bunun en büyük özelliği de arkadaşlar sürüde büyüdü bunlar. Köyde koyun sürüsündeydiler sürekli. Yavruluğundan beri erkek köpeklerle beraber sürüdeydi. Bu sene de bizim köyde acayip bir kurt vardı arkadaşlar. Çok kurt vardı. Hatta Mert kardeşim de bizim köylü. Ona da buradan selam olsun. E, o da o köylü. Orada zaten kurtların görüntüsünü almıştı. Bunlar da o köyde oldukları için e, kurt tecrübeleri vardı açıkçası. Ama açık olmaları, köyde gezmeleri, sürüde olmaları büyük bir avantajdı. E, burada da kurdu görünce gerekeni yaptılar. Allah'tan e, zinciri kırmıştı ve kurdu yakalamıştılar. Yoksa e, dişi kesinlikle e, parçalardı kurtlar. Ama dişiye de helal olsun. Yani tek başına iki kurtla mücadele etmiş. Belki de e, yetişmeseydi bu köpek e, kesinlikle e, dişiyi boğarlardı. Görevlerini tam olarak iyi yaptılar. Bakın hemen koyun sürüleri burada, ağıllar burada. Yani canı pahasına koyunlarını, sürüyü korudu arkadaşlar. Kurtlar da hemen şuradan, şuradan gelmişler. Ağıla girmek için muhtemelen e, dişi de gerekeni yapmış. Hava biraz çok rüzgarlı. Dişi de şu an yaralı olduğu için içeride yatıyor arkadaşlar. İnşallah seste sorun yoktur. Şimdi içeri geçelim dişin yanına. Oradan devam edelim. Evet, şimdi dişin yanına doğru gidiyoruz. Burada da yavru bir sıpamız var. Bu da bayağı büyümüş zaten. Ne? Del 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 del. Ne lan ne ne ne. Oy oy oy. Yazın köydeyken gitmiştim, videosunu da çekmiştim. Küçücük bir yavruydu ama maşallah bayağı büyümüş. Dişi de burada. Şimdi onun yanına geçelim.
Yuh. Bakın burada yatıyor arkadaşlar. Kapalı yerde koyun sürülerinin içinde. Yani yemeye başlamış arkadaşlar. Şu an yiyip içebiliyor. Tabii ki iki kurtla çok mücadele ettiği için yorgunluğu, bitkinliği devam ediyor. Ama yeme içmeye başladı. Biz yani açıkçası korktuk. Çünkü karnını çok kötü bir şekilde deşmişler. Şimdi ayağa kaldırıp bir bakarız da görürsünüz. Veteriner de geldi. Gerekli bütün tedavilerini yaptı. Onun da eline koluna sağlık. Yani güzel bir tedavi yaptı. Tabii çok iç organlara zarar gelmemiş muhtemelen. Ee, az yara almış. Yoksa kurtulması imkansızdı. Yani kurt yarası çok ağır olur. Çok keskin yırtıcı dişlere sahip. Çok da güçlü. Bir de direkt köpeği öldürmeye çalışmışlar. Yani direkt karnı deşip öldürmeye çalışmışlar. Boncuk kızım. Kuşlum kızım benim. Aferin kızıma. Yani kaç gün geçmesine rağmen üstünden hala e, yorgunluğu, bitkinliği devam ediyor. Ağrı kesicileri falan yapıldı. Dikişler atıldı. Yarası da şu an iyi durumda. E, şöyle bir ters. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Boncuk gel bakayım. Gel bakayım. Bakın arkadaşlar. Ters tarafta yarası, tabii diğer tarafta ama şuradan gösterebildiğim kadarıyla.
Bilmiyorum abi.
Hele şöyle kaldır bakayım bir Binali.
Gel bakalım. Ne oldu? Bas git.
Yiyip içiyor değil mi? Yemesinde içmesinde bir sorun yok.
Yok abi yani düzeldi hemen hemen.
He.
Şu an biraz aynen ilk birkaç gün yemedi.
İlk bir iki gün herhalde yiyemedi.
Şimdi sineklenmesin diye biraz tersine yatıyor sürekli.
Yok, şansına havalar da soğuk. O yönü çok iyi.
Aynen.
Bakın arkadaşlar şurada. Gel. Dikiş izleri var.
Dur bir kaldırım abi. Biraz nazlı tabi.
Dur bak. <laughs> Ha.
Bakalım.
Tamam tamam çok şey yapma bile. Yatsın.
Bakın.
He.
Düzelmiş ya epey.
Hemen hemen kapanmak üzere.
Dikişlerden sonra epey toparladı.
Hmm, toparlamış.
Zaten kendi dişleriyle sürekli o dikişleri söktü aldı.
Evet. Bir de şey yapıyor. E, şansa yetişebiliyor. Yalıyor. Yaladığı için onun dilinde de e, antibiyotik etkisi olduğu için
Ben sürekli antibiyotiklerini vuruyorum abi ya.
onu da çok he, eline sağlık.
Biraz da o yüzden benden korkuyor. Sürekli iğne elimde, aynen iğne elimde yaklaştığım için.
İğne yaptığın için değil mi? Ama yani böyle köpeğe de e, değer.
Akşam gidiyorsun yanına mesela insandan kaçmaya başladı. Eskiden hiç öyle bir şey yoktu.
İşte iğne korkutuyor hayvanı.
Aynen. Hele de benden hiç kaçmazdı.
<laughs>
Şimdi iğne beni görünce kaçıyor.
Kaçacak.
Aynen.
<laughs>
Şimdi o yüzden hareketsiz yatıyor.
Senden de biraz çekinmiş. Ama mecburen iğneleri de yapman lazım.
Hı hı.
Yoksa
Aynen, bir de ağır ilaçlar. E, onu nasıl etkilediğini de bilmiyorsun.
evet, antibiyotiği, ağrı kesicileri, her şeyi yapılıyor arkadaşlar. Yani birçok kişi de yazmış. Yani bilip bilmeden yorum yapıyorlar. Ama inanın ki gereken tedavileri sonuna kadar yapılıyor. Çünkü bu canı pahasına e, sürüyü korudu.
Gerektiği görevde yaptı. Ee, şöyle de bir durum var arkadaşlar. Birçok kişi yazıyor. Burası e, köy yeri. Yani neden köpekler açık değil, bağlı. Yani bağlamak zorunda. Burada birçok hayvancılık yapan insanlar var. E, onların da köpekleri var. Herkes köpeklerini açarsa e, bütün köpekler birbiriyle boğuşur. Mesela bu evde beş altı tane köpek var. Yan komşuda üç dört tane var. Öbüründe beş altı tane var. Mecburen köpekleri bağlamak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle dışarı doğru çıkalım daha rahat. Hem göstereyim hem anlatayım arkadaşlar. Yani bazı kendini bilmeyen insanlar da yazıyor. Yani köpeği bağlıyorsunuz, kurtlara yem ediyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın burada her taraf ev. Şöyle göstereyim. Yan tarafta başka bir ev. O tarafta başka bir ev. Şurada başka bir ev. E bunların hepsinin köpekleri var. Hepsinin köpeklerinin açık olduğunu düşünün. Yani resmen katliam gibi bir şey olur. Çünkü köpekler birbirine üstünlük sağlamak için mecburen boğuşacaklar. E bu da daha büyük sıkıntılara yol açacak. Komşuyla kötü olacak. Şimdi köy yerlerinde de böyle sorunlar çok oluyor. Biri birinin köpeğini boğduğu zaman e, eskiden çok büyük kavgalar, dövüşler de olmuştur. Hala da olma ihtimali var. E, bakın şöyle göstereyim. Burada ev var. Orada da hayvancılık yapan insanlar var. Hemen şu setin arkasında üç dört tane ev var. Orada da hayvancılık yapanlar var. O yüzden köpekler e, olabildiğince ağılın etrafına bağlanıyor. Mesela bakın diğer kardeşi burada. Hemen ağıl da burada ön tarafında. E, diğer sarı köpek ağılın öbür ön tarafında. İki tane bahçede demin girdiğimiz ahırın orada olan köpekler bağlı. Bir tane de açık oluyor. Açık olmasının sebebi de bir kurt gelirse, bir şey olursa zaten en ufak bir tepkide, en ufak bir sesle e, hemen dışarı çıkılıyor, bakılıyor. Yeğenlerim de çünkü e, bu konuda çok dikkatliler. Sürüleri var, hayvanlar var. Köpekler havladığı zaman hemen e, dışarı çıkıyorlar. Bir şey mi geldi, kurt mu geldi? Çünkü burada çok büyük bir kurt potansiyeli var. Hayvanlar da olduğu için. Gel bak. Pişt, pişt, pişt. Biraz adamcı. Bu da diğer kardeşi. Zaten hemen hemen e, aynılar. Birbirine de çok benziyorlar. Köpeklerin bağlı olma sebebi bu yüzden arkadaşlar. Aslan oğlum benim, aslan. Aferin. Biraz adamcı aslında, ters ters bakıyor bana. Biz de mesela benim de bütün köpeklerimin hepsi bağlı. E, kurt da gelse açma şansımız yok. Dediğim gibi köy yerinde yaşadığımız için, diğer köpeklerle sorun olduğu için mecburen bağlıyoruz. E, keşke e, imkan olsa da bütün köpekler açık olsa. E, öyle olsa zaten e, sürüye hiçbir zarar gelmez. Ama şu da var arkadaşlar, açık olan köpekler, cesur olan köpekleri kurtlar çok rahat götürebilir. Yani kurt geldiği zaman köpekler açıksa, atıyorum iki tane köpeğiniz var açık kurt sürüsü veya üç tane. Kurt sürüsü şu anda duyulan beş altı tane geziyor arkadaşlar. Burada birçok kişi görmüş beş altı tane, bizim köyde de görülmüş. Orada da beş tane görülmüş. Yani üç tane dört tane köpek beş altı tane kurda hiçbir şey yapamaz. Bir de çok akıllı ve zekice hareket ettikleri için köpeği pusuya düşürüp, cesur olan köpek kurt peşlerine gittiği için tenha bir yerde pusuya düşürüp ortaya alıp tam anında parçalıyorlar. Yani birçok kez Köpek yiyildi. Köyde de bu sene çok kurt vardı. Kaç tane köpek yediler kurtlar mesela bu sene? Senin duyduğun.
Hani Mert, Mert'inkini yediler, amcasınınkini yediler.
Amcasının değil mi?
Aynen. Onun amcasınınkini yediler, Mert'inkini yediler.
Bir de bu seneki kurtlar kurtlar bir burada da var değil mi?
üç dört tane köpek yediler abi. Burada da yiyor sürekli bahçelerde.
Bak.
Sürekli yemeler var. Komşudan dün akşam haber geldi. Bizim köpeği zincirde yemiş ama tabii bizim burada açma şansımız yok.
Zincirde yemiş hem de değil mi?
Yani dediğin gibi sürekli komşuların.
Ya işte bilmiyorlar insanlar, anladın mı? Yani köpekleri niye açık bırakmıyorsunuz? Yani nasıl açık bırakacaksın?
Şimdi köpeği biz burada açık bıraksak bunlar dört beş taneler hemen gidip köpek bulup boğarlar.
He. Yani komşuların köpeklerini boğar, zarar verir.
Yani kurtçul köpek biraz hırslı oluyor abi. Zincirde olsun, nerede olur olsun köpekle boğuşur.
Evet.
E, sıkıntıya yol açar. Gerek yok. Bir de tanışmadığı, bilmediği köpekler.
İşte yani aynı sürü mesela burada köpeklerin birbirine alışmış. Bir şey yapmaz ama başka komşunun bir köpeğini gördüğü zaman dördü beşi birden girdiği zaman yani elinden de alamaz.
Tabii ya. Almayı zaten alamazsın, öldürürler, komşunla kötü olursun.
Evet.
Burada gider araba vurur, bir şey olur.
E şimdi aynısı senin başına gelse, sen de köpeğini başkalarının köpeği bulsa sen de onlarla kötü olursun. Çünkü köpekler bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Aynen.
Yani hem sürülerimize e, sahip çıkıyorlar hem de bizde aşırı bir köpek sevgisi var arkadaşlar. Biz ailecek öyleyiz. Yani köpekler bizim için başka bir dünya. Ha, maşallah bu çok güzel lan. Lan gel bakayım lan. Gel. Bir yandan da korkuyorum her an bana kendini atacak diye ama sevmeyi de çok istiyorum. Lan!
Ben buradayken bir şey yapmaz öyle.
Demin sen yokken ben geldim, bir zincire vuruyor bana. <laughs> Saldırıyor.
Çok iki kardeşler, biri insana çok ters, biri hiçbir şey yapmıyor.
Şikayetçi. Öbürü bir şey yapmıyor değil mi sevdiğimde?
Yok o kadar bir şey yapmıyor.
He.
Bu çok ters insana.
Ama maşallah çok da güzel bakmışsın. Kalınlıkları, kiloları çok iyi. Bir de yani şöyle de bir durum var. Bunlar daha on iki aylık mıydı? on üç aylık değil mi?
on üç aylığa yaklaştılar hemen hemen.
He.
Üçüncü ayın onunda tam on üç aylık olacak.
Ya, tam on üç aylık alacak.
Evet.
He. Yani daha yavrular ama ona rağmen muhteşem cesaretleri var.
Gerçek.
Bunlardan e, yavru alacağız tabii ki arkadaşlar ama şu an için değil, daha genç yavrular bunlar. Atıyorum bendeki e, avcının yavrularından dişi yavrularıyla çaprazlama işleme yapabiliriz. Tabii bunlar da bozo soyu arkadaşlar. Mert Yılmaz kardeşimizdeki bozonun yavruları. Onlar da kendini ispatlamış çok güzel bir soy, bozo soyu. Hatta ki bendeki yaşlı bulut da onun soyundan. Çok kurtçul oluyor bunlar. Çok cesur köpekler. E, bunlar da e, kendini tekrar ispatlamış oldu. Lan! Şişik. Ama avcı yavrularıyla çaprazlamada da muhteşem olabilir.
Gel lan.
Aslanım benim. Hatta bir ters bakıyor hemen.
Sana bakınca tek kötü korkuyor. <laughs>
<laughs> Tut lan beni. Hmm.
Bu,
Hırlayacak baba. <laughs> Her an atlamaya hazır bak.
bu nedense sürüde o kadar şey yapmıyor, insana gitmiyor da böyle bağlıyken, he, bir de böyle buraya yaklaşan insanlara çok ters.
Bak. Bağda, bağda yapar. Hmm. Bak geçen geldiğim zaman açmıştık mesela.
Hı hı.
Yanındaydı. Bir şey yapmadı ama demin bağdayken geldim hemen tersledi beni.
Burayı sahiplenmiş de bura onun, o yüzden koymuyor buraya kimseyi.
Abiciğim. Bu bir de daha yeni ki ekeleştikçe daha sertleşecek.
İki yaşında daha kötü olur.
Evet. Aslan ölüm benim.
Gel lan.
Uç uç.
Çok merak ediliyordu. Yaralı köpeğin durumu ne halde yani. İşte dediğim gibi bazı cahil insanlar bilip bilmeden yorum yapıyor. E, köpeğe neden tedavi yapılmadı veya e, neden e, veteriner çağırmadı? Tabii ki biz hayvanların önce e, canı bize emanet. Yani çok da elimizden geldikçe sahip çıkıyoruz arkadaşlar. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Gördüğünüz gibi dişi de e, tedavisi yapıldı. Sağlık durumu da çok iyi. Daha da iyi olacak inşallah. Aşağı! Lan beni tutacağım mı? Bak bak bakışlara bak bakışlara. Her an atacak elimi. Tut lan. Telefonu tut lan. <laughs> Sen yokken bir görecektim var ya, nasıl zincire vuruyor. Ama yine bakışları ters ha.
O şimdi ben buradayım diye bir şey yapmayın.
<laughs> Ses etmiyor. He.
Tanıdık diye galiba.
Çok da görmüyor beni. Evet.
Ama çocuklara karşı çok huysuz.
Hiç kolay kolay şey yapma. Ha, dişi de geldi. Bu kaç aylıktı?
Bu da altı yedi aylık abi o civar.
Maşallah çok güzel olacak bunun ya.
Ne? Bu da çok insana yaklaşmıyor ama insana bir şey yapmıyor bu.
Renk tonları da çok iyi. Oo, bunun kafa yapısı mafa yapısı gerçekten çok güzel. Bak bunların renk uyumu da çok iyi. Bunlarla da çok güzel yavru alınabilir. Bunun soyu başka yerden... Bak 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 bana hırlıyor bak. Bak.
Ben burada olmasam sana gelir abi.
<laughs> Hırlıyor baksana. <laughs> Maşallah salımalı çok iyiymiş bunun ya. Eşek. Bana hırlıyor bana.
<laughs> Ondan destek aldı.
Ha. Destek aldı. <laughs> Ne lan? Şşt. Ne? Neymiş o? Aslan öyle mi? Ne? Ne lan? Ne?
Benim arkama sakladı. Ben, gel ben gelip ne yapacak abi?
Ama bir yanda da havlıyor.
Galiba benden destek almak istiyor.
Destek almak istiyor aynen.
Gel bakalım.
<laughs> Ama böyle olması bir yandan da çok iyi.
Gel.
Yani adamdan biraz çekinmesi lazım.
Aynen, çobanlardan olsun, buradaki insanlardan olsun.
Çünkü tabii yani çalınma şeyine karşılık hani herkesten de böyle yanaşıp yılışık olmaması çok iyi. Ama maşallah çok güzel bir yenik. Aferin oğlum. Yetişsin bir ekelesin. E, bundan da yavru almayı düşünebiliriz ama özellikle bunlardan yavru alırız inşallah. Şşt. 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 Hamiş. Ne? Neymiş oğlum? Ne? Biraz hava çok rüzgarlı arkadaşlar. İnşallah seste bir sorun olmamıştır. Ee, böyle rüzgarlı da olsa köpeği size göstermek isterim. Çünkü <coughs> çok merak ediliyordu dişinin son durumu ne durumda diye. Gördüğünüz gibi maşallah durumu çok iyi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi oğlum.